Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü.
Samsun'un 19 Mayıs ilçesinde işaret dili kursuna giden minik öğrenciler İstiklal Marşı'nı ve Bayrak şiirini işaret diliyle okudular.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
19 Mayıs Halk Eğitim Merkezi Türk İşaret Dili kursuna giden minik öğrenciler İstiklal Marşı'nın kabulünün 101. yıl dönümünde İstiklal Marşı'nı ve Bayrak şiirini işaret diliyle okuyarak Mehmet Akif Ersoy'u andı. Türk İşaret Dili Öğretmeni Aysel Kalyon, öğrencilere İstiklal Marşı'nı ve Bayrak şiirini işaret diliyle okumayı öğretti. İstiklal Marşı'nın kabulünün 101. yılı anısına kendi imkanlarıyla çektikleri video sosyal medyada vatandaşlar tarafından ilgiyle izlendi.